Sevimli Fil Kent. Koş koş koş. Aa, bir oyun parkı. Hadi oynayalım. Hayır, hayır, hayır. Hadi Pego. Pego, bana da versene. Önce lütfen demelisin. Şeker benim. Hey, geri gel. Hey, şekerimi ver. Geri gel. Şekerimi ver. Geri gel. Çok yoruldum. Aklıma bir fikir geldi. <laughs> Özür dilerim. Hiç önemli değil. Lütfen der misin? Lütfen bana da şeker verir misin? Al bakalım. Teşekkür ederim. Merhaba. Ben Küçük Fil Kent. Doktor olmak istiyorum. Bu kıyafetlerden hangisi doktor kıyafeti? Bu değil. Bu da değil. Bu değil. Evet bu. Ben bir doktorum. Yaşasın! Bir ambulans. İtfaiyeci olmak istiyorum. Bu kıyafetlerden hangisi itfaiyeci kıyafeti? Bu değil. Bu da değil. Evet bu. Ben bir itfaiyeciyim. Bir itfaiye kamyonu. Çiftçi olmak istiyorum. Bu kıyafetlerden hangisi çiftçi kıyafeti? Bu değil. Evet bu. Ben bir çiftçiyim. Bir traktör. Aşçı olmak istiyorum. Evet bu. Ben bir aşçıyım. Görüşürüz. Kuş ne bıraktı acaba kapıya? Ne yazıyor bu kağıtta? Bugünün görevi. Teşekkür ederim kuş kardeş.
Muzları bulmak mı? Hadi o zaman. Merhaba Kent. Merhaba Luke. Onlar muz mu? Hayır, bunlar elma. Kırmızı elma. Çok da tatlı. Bye bye. Bu ağaç nedir? Merhaba Mumu. Merhaba. Bunlar muz mu? Hayır, portakal. Oo, tatlı portakallar. Bye bye. Bu muz mu? Merhaba Kent. Merhaba Tim. Muz mu bunlar? Evet, bunlar muz. Yaşasın! Bulduk muzları. Elma, portakal, muz. Yaşasın! Bu bir bulmaca küpü ve her yanında bir şekil var. Bu bir kare. Ne güzel bir şekil bu kare. Hop! Yaşasın! Neler oluyor? Yaşasın! Bu karelerin hepsi kırmızı. Kırmızı. Bu bir yıldız. Ne güzel bir şekil bu yıldız. Yaşasın!
Yaşasın! Bu yıldızların hepsi yeşil. Yeşil. Bu bir dikdörtgen. Ne güzel bir şekil bu dikdörtgen. Yaşasın! Bu dikdörtgenlerin hepsi mavi. Mavi. Bu bir yuvarlak. Ne güzel bir şekil bu yuvarlak. Yaşasın! Bu yuvarlakların hepsi pembe. Pembe. Bu bir üçgen. Ne güzel bir şekil bu üçgen. Yaşasın! Bu üçgenlerin hepsi sarı. Sarı. Görüşürüz. Bay bay. Hoşça kal. Merhaba. Aa, bu da ne böyle? Kocaman bir renk tekeri. Hadi kolu çevirelim. Bu kolu nasıl çevireceğim? İtmem lazım. Biraz daha.
Bu hangi renk? Kırmızı. Bay bay. Merhaba. Aa, bu da ne böyle? Kocaman bir renk tekeri. Hadi kolu çevirelim. Bu kolu nasıl çevireceğim? İtmem lazım. Biraz daha. Bu hangi renk? Sarı. Görüşürüz. Merhaba. Aa, bu da ne böyle? Kocaman bir renk tekeri. Hadi kolu çevirelim. Bu kolu nasıl çevireceğim? İtmem lazım. Biraz daha. Bu hangi renk? Pembe. Görüşürüz. Merhaba. Aa, bu da ne böyle? Kocaman bir renk tekeri. Hadi kolu çevirelim. Bu kolu nasıl çevireceğim? İtmem lazım. Biraz daha. Bu hangi renk? Yeşil. Bay bay. Yeni videolarımızı kaçırmamak için Sevimli Fil Kent kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sevimli Fil Kent.